Ataberk, ne yapacağız?
Baba, öcü,
Baba nereye gitti?
ada,
Hatta. Yok yok, sen babaanneyi söylüyorsun. Baba nerede?
baba,
Nerede? Bir oyuncak getirmesi lazım ya. Hadi sayalım Ata.
bir, bir,
Bir, iki, üç. Koşun. Bakayım. Renkli halkalar.
Yakalarım.
Hadi bakalım hep beraber kurun bakalım onları.
Açalım. Açalım.
Hadi hadi hadi.
Baba.
Ambalajı açmanıza Ceren yardım etsin mi?
Şey, arkadaşlar bu hayvanlar ne olacak? Şey, hayır, arkadaşlar. Bu, arkadaşlar, bu hayvanlar olacak arkadaşlar.
Hangi hayvanlar? Onlar puan. Değil mi Bertu? Bakayım.
Ha, puan mı?
Bakalım.
Bunlar.
He, Almira Beste puan bunlar. Aa.
Arkadaşlar bakın şimdi. Tek tek tek.
Hadi bakalım baba yardım etsin.
Baba bu ne?
Ataberk sende bir şey yok değil mi?
Atatürk'e halkına bak.
Tamam.
Ata bekçik yapıyor.
Ata gevrek satanlara benzedi.
Bunlar dondurma yiyor.
Hadi bakalım çekilin geriye, baba kursun.
Sanki şey gibi. Vantilatör gibi.
Evet, vantilatör gibi. <laughs>
Aslında vantilatör böyle olmaz. Aslında vantilatör böyle olmaz.
Evet, vantilatör öyle olmaz.
Aslında ben
Ata, Ata baba puanlara göre yapacak.
ben yapamıyorum vantilatörü.
Çığlık atmadan çöz Ata.
Ben ben yapabilirim.
Bunları sana vereceğim, sen şey yapacaksın.
Ha, tamam.
Bunları.
Kapıyı açtırdım. Buraya buraya. Buraya.
Bak onu buraya.
Hayır. Ata.
Ata.
Hı?
Rahat duracak mı?
Niye?
Ayı mı bakıyor?
Ben bu aslında
Bakalım.
Al bunu onu.
Yok be, ayı değil o.
Aşkım on on burası.
Oraya.
Buraya.
Max, ne oyuncak bunlar?
Ata. Bir bana izin vermiyorsun.
Bu kaç olmuştu? Otuz.
Hii, ay.
Ata. Ne oyuncak bunlar ya?
Bu civciv.
O aslan.
Hayır olsun değil mi?
Ay yok civciv.
Evet bu da.
Buraya gel.
Civciv.
Ne
yirmi buraya gelecek. elli buraya gelecek.
Evet.
Aa ben anladım. Ben anladım.
Ne sen bilmiyorsun.
Annem. Maymun. Yap bakayım Ata. Ata galiba oynatmayacak sizi.
Evet. Öyle görünüyor. Hmm.
Anne şu arkada
Ha.
Bozarım saçını. Bak.
Anne yapma.
Öcülere benzedin anne. Yapayım bir daha. Daha iyileşmedin değil mi sen?
Evet, evet, evet. Dur bakayım da.
Anne.
Anne.
Bebe.
Bebek mi?
Bebe.
Nerede? Ha, evet. Civciv de var Ata. Civ.
Evet, hadi başlayalım.
Evet. Ata ile nasıl oyun oynanmaz onu çekeceğiz galiba.
Kalkın.
Ben oraya
Kalk.
Kalk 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 kalk. Ata kalk.
Bakın zaten.
Bu tarafa değil mi buradan?
Benim yanımdan atacaksınız.
Bir tanesini hepsini aç.
Hadi babası sen bir tane ata <laughs> onu bırak.
Tamam.
Şimdi sırayla atacak. Son üç tanesini.
İki, üç. Ata sen oyunu çok yanlış anladın.
Evet. Ata dur bekle.
Hepsinin bir tanesini mi açacağız?
Abla atacak şimdi.
Babası, aman eniştesi Ceren bir şey soruyor.
Hepsinin bir tanesini mi açacağız?
Halkaların hepsini tek birine mi atacaklar?
Hangisine denk gelirse ona göre puan alıyor.
Almira Beste atamaz.
İstediğini atabilir. Bak ben şuna çektim puanını
Evet.
Benim boyum.
Dur bakayım hangi puanlar var. on, yirmi, otuz, kırk ve elli.
Ben
ellinin en arkada olması gerekmiyor mu ya? Hani en zor ya.
Ya.
Yani Almira Beste istersen git yanından at anne.
Buradan atalım.
Halının oraya gelin. O çizgiye geçmeyin.
Bak halının başlangıç çizgisini geçmek yok. Hepimiz asker gibi dizildik. Hadi bakalım. Bir, iki, üç gönder. Bence önce Ceren başlamalıydı. Büyük ya. Almira Beste şöyle yan at.
Ceren.
Tamam mı? Ata. Biz oynayabilir miyiz?
Güzel Ceren.
Heh, ver Ceren'e.
C aferin.
Bak. Bak şimdi o atacak sen atacaksın.
Ver bir tane.
Ceren'in başarısızlığı, evet. Ata ile oynayamayacağız galiba.
Ata da.
Tamam Ata, önce sen oyna hadi.
Tamam at hadi. Hadi göstereyim sana gel.
Hadi baba göstersin, kalk. Eğer Ata atarsa ikimize de yazıklar olsun gençler.
Ben ben atayım.
<laughs>
At bakalım.
Ata vallahi bravo. <laughs> Ata çak.
Ben de attım.
Evet çak.
Ben de attım.
Evet, ben de attım. Çak.
Aferin kızıma. Aferin anne.
Hadi şimdi oradan atın bakalım atabilecek.
Çak kızım. Of yavaş yahu.
Al da orayı.
Ata tebrik ederim ha.
Bekle baba, bir deneme yapacağım.
Hadi atın bakalım atabilecek.
Ha deneye deneye.
Ablacığım buradan atacağım.
Bak.
Ata at bakalım. Direkt geçirdin. Aferin Ata.
B.
İki, üç. Evet. Turuncu kaldı hadi. Oo, Ata elli, yüz.
Bir tane ver.
Onları kırarsan biz oynayamayız.
<clears throat> Hadi abla da atsın. Bir tane abi.
Hadi şimdi abla atsın, tamam mı?
Ondan sonra Ceren atacak.
Ben.
Üçüncü ben atacağım.
One. Mi mi.
Halkaları ben alabilir miyim?
Mi mi mi.
Hadi Almira Beste üç, iki, bir. Ata ben de atabilir miyim? Atabilir miyim? Hadi bakalım. Bir, iki, sen niye sallanıyorsun Ata? <laughs> Bir, iki, üç. Ah olmadı.
Artık ben de yapabilir miyim?
Hadi ver. Hadi ablalara da ver. Onlar da atsın. Ata da.
Ata düz mantık. Bak direkt gitti yerleştirdi. yüz yirmi puan aldı.
Ata ver.
Ceren hadi at bakalım. Ah be Ceren.
Ver, ver, ver.
O zaman sana halkı da yok.
Ata. Ata. Hadi abla da atsın bir kere. Ama sen izin vermiyorsun bizim oynamamıza.
Ama bir tanesini ama bir tanesini
Ataberk.
Al sen de atamıyorum.
ben
Ah. Hadi fırla Almira Beste. Ata sen de çabuk. Bir, iki, üç. Ata.
Hı?
Hadi kızlar şanslısınız gene. Atayı götürdü babası. Şimdi veriyorum. Ata gelmeden çabuk başlayın, tamam mı? Hadi at Almoş. Atamadın. Atamadın. Düzgün at.
Aşkım bak.
Ve yine atamadın. Ceren topla.
Yok.
Son şans. Şimdi bir kere daha Ceren atacak. Sonuncu sen. Aa, git topla. Git topla, son şansın.
Tamam. Başarabilirim.
Evet, başarabilirsin. Hadi bakalım gel. Oturarak olmaz Almira Beste, kalk. Hadi. Ay, hadi az kaldı. Hadi yap. Almira Beste önünden at istersen. Hadi. Yakından bile atamıyorsun.
Böyle
Bence git direkt tepesinden bırak annem. Almoş dibinden bile atamadın. Seni bu Almira Besteciğim.
Sana şöyle.
Hı hı, hadi bir de öyle dene, bir şey söyleyeceğim.
Ceren.
Evet Ceren, heh, sen de bırak annem oraya.
<laughs>
Evet, siz iki muhteşeme bana bakıyorsunuz.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Siz iki muhteşem başarısızı.
Bay bay arkadaşlar. Kızlar bir unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Siz iki başarısızın bu videosunu bütün arkadaşlarınız izleyecek. Görüşmek üzere.